Küresel ölçekte çok ilginç bir dönemden geçiyoruz. Bazı konular ülkemizde ve dünyada sürekli gündemde tutulmakta. Bunu sizler de gözlemliyorsunuz. Bu konular neler? Aşılar, kadın ve kadın cinayetleri, LGBT, transhümanizm, GDO, tarım politikaları, hastalıklar, bölgesel savaşlar. Tüm bu konular birbirinden ilgisiz görünse de aslında bir bütünün parçası. Nedir bu bütün? Küresel çapta küresel efendilerin yürüttüğü bir nüfus azaltma girişiminin elemanları bunlar. Nasıl mı? Bunu şimdi bu videoda anlatmaya çalışacağız. Efendim, şimdi bu küresel nüfusu azaltma politikaları ve bunun ekseninde dünyaya dayatılan, dünyada gündem teşkil eden konular daha önce 1969 yılında, videonun konusu da bu, Dr. Richard Day tarafından bir toplantıda seçtiği 80 öğrenciye aktarılmış başlıklar halinde. Ve bu başlıklara baktığımızda bugün yaşadığımız, son 20 yılda, 30 yılda yaşadığımız olayların tesadüfen gelişmediği ve bir program dahilinde meydana geldiğini anlıyoruz. Bu Dr. Day kimdir? Nedir? Bu ifşaat nasıl olmuş? Buna biraz girelim. Dr. Day, küresel efendilerin elemanlarından bir tanesi. 1968, 1965-68 yıllarında bu Rockefeller Vakfı'nın da desteklediği Amerikan Doğum Kontrol Ligi, bugünkü adıyla Planlı Ebeveynlik Federasyonu'nda görev almış. Ve bu CFR ve Round Table ekseninde bu küresel efendilerin yaptığı toplantılarda bulunmuş bir kişi. Daha sonra 1968-1971 arasında Manhattan Mount Sinai Üniversitesi'nde pediatri profesörlüğü yapıyor Dr. Richard Day. Ve burada seçtiği 80 öğrenciye Pittsburgh Pediatri Derneği'nde bir akşam off the record bir konuşma yapıyor. Bu konuşmayı da görsel ve işitsel hafızası çok iyi olan doktorlardan bir tanesi, Doktor Dunegan, Lawrence Dunegan 1988 yılında hatırladığı kadarıyla kayda alıyor ve 2001 yılında da dijital ortama aktarıyor. Bu aktarımdan sonra da bugün YouTube'da 4 bölüm halinde yayınlanmış Dunegan'a ait bir röportaj, bir kayıt var. Burada o dönemde 69'da bahsettiği konu başlıklarını teker teker açıklıyor. Biz de bunlardan önemli olduklarına inandıklarımızı ana konular olmak üzere bir bir değinelim ki bu gündemde tutulan konular ve nüfus kontrolüyle alakalı işlerin nasıl ilintili olduğunu siz de anlayın. Bu konuşmaya Dr. Day, Dunegan'ın anlatmasıyla şöyle başlıyor. Day diyor ki 21. yüzyıla çok hızlı gireceğiz. Yani bulunduğumuz yüzyıla, milenyum çağına çok hızlı gireceğiz ve bizi durduracak hiçbir güç yok diyor. Bu biz dediği dünyayı yöneten elitler, büyük aileler, zenginler falan, bunların oluşturduğu bir topluluk var. Ve en sarsıcı konudan giriyor. Hangi konu bu? Çağımızın vebası kanser. Kanser hakkında Doktor Day diyor ki her türlü kanseri biz bugün tedavi edebiliyoruz. 1969'da diyor. Fakat kanseri biz nüfus kontrol amacıyla bir araç olarak kullanacağımızdan kesinlikle tedavisini vermeyeceğiz. Çünkü insanların ölmesi gerekiyor. İnsanlar kanserden de ölebilir diyor. Hatta Day diyor ki kanserle alakalı tedavi protokolü Rockefeller Kanser Enstitüsü'nün bugünkü adıyla Rockefeller Üniversitesi'nin arşivlerinde kayıt olarak bulunuyor diyor. Ve bizim tedavi protokolümüze yaklaşan olursa biz bunu ön almak adına ifşa edeceğiz diyor. Gerçekten de ben bir başka video yapmayı düşünüyorum bu alternatif kanser tedavileriyle alakalı. Yakınlarımın kanser olması nedeniyle ben bu konulara biraz girdim. Kanser çok çeşitli şekillerde ve alternatif yöntemlerle tedavi edilebilen bir hastalık. Bunu başaran, yapan kişiler zamanla toplumdan dışlanmışlar bu küresel elitin mekanizmalarıyla. Kimileri öldürülmüş, kimileri yok edilmiş, ünvanları ellerinden alınmış ve bu kanser tedavileri baskılanmış, bastırılmış.
İkinci bir konu olarak 1969'da Doktor Day önümüzdeki yıllarda teşhisi zor hastalıklarla karşılaşacağız diyor. Öyle ki diyor, bu hastalıklar diyor hem teşhisi zor olacak hem tedavisi zor olacak ve ilerleyen yıllarda da uzun süre tedavisi bulunamayacak ve yapılamayacak diyor. Bu eksende benim söylemek istediğim şeyler var. Benim bugüne kadar duymadığım çok ilginç hastalıklar ortaya çıkmaya başladı. Mesela bir keneden, bir böcek vasıtasıyla bulaşan Lyme hastalığı var mesela. Ben bunu ilk kez duyuyorum. Çocuklarda West sendromları falan. Bir sürü sendrom isimleri sayılıyor nörolojik anlamda. Ortaya çıkan garip garip hastalıklar. Mesela bu Ebolalar, AIDS'ler, bugünkü korona, bunlar yani pat diye gündemimize giriyor ve ne olduğu ne bittiği belli değil. Mesela MS'ler, ALS'ler, yani korkunç otoimmün hastalıklar bunlar. Sürekli gündemdeler ve insan neslini kırıp enerjisini almaktalar. Acı çeken insanları görmekteyiz. Keza kanserler çok fazla arttı ve çeşitlendi biliyorsunuz. Bu tesadüf değil. Bunun detayına da gireceğim. Bu anlamda hakikaten tedavisi zor ve teşhisi zor hastalıklar gündemden düşmüyor. Üçüncü olarak Doktor Day medikal bakıma ulaşım gün geçtikçe zorlaşacak diyor. Ki bu bizim ülkemizde şu anda söz konusu değil. Daha sosyal bir ülkeyiz biz bu anlamda ama Amerika Birleşik Devletleri'nde tedaviye ulaşmak gerçekten zor. Yani bugün bir siyah beyaz film bile Amerika'da 1500 dolarlara çekiliyor. Bir korona hastasının tedavisi 17 bin dolarları buluyor. İnsanlar bizdeki gibi emekli olunca devlet bakmıyor onlara. Emekli olduktan sonra hala sağlık primi ödüyorlar ve başınıza bir iş geldiğinde sigorta şirketleri 10 takla atıyorlar sizi tedavi etmemek için, masraflarınızı karşılamamak için. Bunun gibi bu modern ülkelerde tedaviye ulaşmak gün geçtikçe zorlaşıyor. Dördüncü olarak cinsellikten bahsediyor Doktor Day, cinsel eğitimden bahsediyor.
Burada Doktor Day'in dediği şu: cinselliği haz boyutuna getireceğiz. Üreme boyutundan çıkaracağız diyor. Cinsel eğitimi o yönde vereceğiz diyor ki ne kadar az üreme o kadar az nüfus biliyorsunuz. Bu eksende neler yapıyorlar bu adamlar? Mesela halkı bu cinsel eğitim konusunda, haz boyutuna getirme konusunda yönlendiriyorlar. Mesela porno endüstrisinin bu kadar yükselmesi, efendim ilişkilerin tabii meydana gelen bu ekonomik hadiselerden sonra geçimin zorluğu falan filan, insanlar cinselliği artık bir tabu olmaktan çıkıp artık haz boyutunda, örf ve anenelerin dışlandığı toplumlarda sadece haz boyutuyla var bu cinsellik. Bu bir teşvik kapsamında da genişliyor. Bunun detayları da var. Ben uzatmamak için girmiyorum. Beşinci bir konu kadın konusu. Yani toplumun en hassas noktalarından birisi kadın. Ve Doktor Day diyor ki kadınları aileden uzaklaştırmak için çeşitli yol ve yöntemlere başvuracağız diyor 1969'da. Ne diyor mesela? Kadınları biz diyor spora yönlendireceğiz. Çalışma hayatına daha fazla adapte edeceğiz falan gibi. Ve kadın aileden kopsun. Kadın aileden koptuğu zaman çocuk yapma içgüdüsü olmuyor. Çünkü bakmak zor. Kadın çalışıyor, ediyor. Bu anlamda bunu başarmışlar gibi görünüyor. Modern insana baktığınız zaman artık aileler çok çocuklu aileler yok. Bugün olan, o gün söylenmeyen bazı olaylar var. Mesela kadın cinayetleri sürekli gündemde. Yani bu bir tesadüf değil. Buna kesinlikle inanın. Yani kadın cinayetleri niye gündemde? Buradaki art niyet şu: kadın ve erkeği birbirine düşman etmek için ellerinden geleni ardına koymuyorlar. Yani birbirine rakip ve düşman. Neden? Çünkü kadın ve erkek düşman olursa aile kurmak zor olur. Ne olur? Günlük ilişkiler, aile kurmaya gerek yok falan. Bizde de bu sürekli medyada pompalanıyor. Bunu görüyorsunuz.
Bunun alt başlığı olarak kadın egosunun aşırı şekilde şişirilmesi var. Mesela dizilerde izlemişsinizdir. Bir kadın var böyle tanrılaştırılmış. Erkekler var. Adam işe güce gitmiyor. Sürekli kadının peşinde. Sürekli kadının etrafında dönüyor falan. Bilinçaltına kadının egosu pompalanıyor. Böylece ne oluyor? Sizin sıradan ailelerdeki kadınların beklentisi dahi yükseliyor. Ve bir noktada erkek bunu tolere edemez. Hepsi zaten maddi imkanlarla alakalı işler. Tolere edemez duruma geldiği zaman ailede huzursuzluklar başlıyor. Sanki böyle bir normal bir olaymış gibi kadın bu beklentiye giriyor ve beklentiler yükselince aileden beklediğini alamamaya başlıyor ve çatışmalar ve ailenin dağılması, yok olması, bunlar planlı programlı şeyler. Bunun bir başka tezgah da uluslararası sözleşmelerin bizlere dayatılması. Mesela bu İstanbul Sözleşmeleri falan. Bir İstanbul Sözleşmeleriyle gelen kadının beyanı esastır. Bunlar kurulmuş tuzaklar. Erkek ve kadın ilişkisi arasında siz teraziyi tek taraflı bastırırsanız ortaya çıkan adaletsizlik daha sonra erkeğin kadından intikam alması, kadın cinayetlerinin artmasıyla sonuçlanıyor. Bu tesadüf değil yani adam bunu kurgulamış ve bunu yedirttirmişler bize. Neyse, bunun daha detayları var. Buna devam etmeyeceğim. Altıncı bir madde olarak Dr. Day eşcinsellikten bahsediyor ki o günkü Amerikan toplumunda eşcinsellik tabu şeklinde, yani insanlar homo falan diye adlandırılıyor. Yani 1980'lere gelin, Amerikan toplumunda da homoseksüellik böyle çok hoş karşılanan bir şey değildi. Dr. Day diyor ki biz bunu teşvik edeceğiz ve normalize edeceğiz. Niye? İnsanlar aile kurmasınlar. Cinsel hazlarını farklı şekilde daha tatmin edebilirler pozisyonuna getirip ya erkek erkeğe de aile olunabilir, işte kadın kadına da aile olunabilir. Böyle farklı alternatifler, efendim cinsel özgürlükleri savunurmuş gibi görünüp aile, geleneksel aile yapısını, structure'ını kırmak, parçalamak. Olay bu. Yoksa bu adamların böyle işte eşcinselleri bilmem neyi sevdikleri falan filan yok yani. Bizde de son dönemde zaten göreceksiniz bu LGBT konusu falan filan oldukça gündemde ve sürekli bir yerlerden pompalanıyor ve insanlar bu yönde yönlendiriliyor.
Bu çok daha öncelerden başlamış aslında. Bu Zeki Mürenlerin, Bülent Ersoy'ların, Tarkanların falan gündemde olmaları, bu noktalara gelmeleri hep kendi böyle başarılarından, yeteneklerinden değil. Biraz da alt taraftan itekleme var. Bu insanların cinsel kimliğiyle oralarda bulunmaları da var. Devam edelim. Doktor Day suların florlanmasından bahsediyor. Suların florlanması, klorlanması bir başka mevzu. <laughs> Zaten siz de bunu görmüşsünüzdür. Sizin çocuğunuza da okula gelen bazı yazılar var. Mesela okullarda çocuğunuzun dişlerini bedava florlayalım. Yani adamlar bizi o kadar düşünüyorlar ki hiçbir işe yarar taramayı yapmıyorlar ama çocuğunuzun dişlerinin florlanması peşindeler. Yani bunlar tesadüf değil. İnanın. Yani ve yaptırmayın çocuklarınıza da bunları. Suların florlanmasından bahsediyor. Florun şöyle bir etkisi olduğu söyleniyor. Bu ne derece doğru, ben buna kesin doğrudur diyemeyeceğim ama bir anekdot. Florun insanı daha itaatkar ve bilinç altındaki olaylara daha fazla yönelir hale soktuğu söyleniyor. Ama ben başka bir şey söyleyeceğim size. İzlediğim bir videoda 1960-70 yılları arasında Amerikan Kanser Enstitüsü başkanlığını yapmış Doktor Dean Burke var. Dean Burke bir videosunda diyor ki ya biz diyor suların florlanan 10 eyaletle florlanmayan 10 eyaletini karşılaştırdık ve bir istatistik ortaya çıktı diyor. Florlanan eyaletlerdeki kanser vakası florlanmayanlara oranla kat be kat fazla diyor. Yani tek başına bu bile yeterli. Yani klorun etkisi, bizde de klor var. Nedir bilmiyorum ama basında bazen çıkıyor klorun da kanserojen bir madde olduğu solunduğunda özellikle. Yani illaki içmenize gerek yok. Sıcak banyo buharını da soluyorsunuz siz. Etkilerinin var olduğu söyleniyor. Bunun haricinde Doktor Day GDO'dan ve tarım politikalarından bahsediyor ki genetiği değiştirilmiş organizmalar tohumlarınız sizin değiştiriliyor. Bunun belli bir amacı var. Yani emin olun bu küresel efendiler sizin yediğiniz içtiğiniz şeyleri yemiyorlar yani. GDO tohumların şöyle Allah'ın yarattığı bitkilerin ve sebzenin meyvenin şöyle bir olayı var. Bunların içerisindeki çeşitli moleküller Bunlara salvetrol deniyor. Bunlar sizin vücudunuzda çeşitli hastalıkları, kanseri özellikle bastırıyor. Orijinal olanından bahsediyorum. Ama siz bu tohumun genetiğini değiştirdiğiniz zaman öncelikle bu salvetroller ortadan kalktığı için siz daha kolay hastalıklara yatkın, kansere yatkın oluyorsunuz. Amaçları bu. Hatta bunların Amerika'nın bu Round Table'ın, yani bu küresel elitin mensuplarından birisi Kissinger bir konuşmasında gıdayı kontrol eden dünyayı kontrol eder gibi bir argüman ortaya atıyor ki adamlar bunu yapıyorlar. Bu tohumun değiştirilmesi konusunda bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de bir atıf var. Ben size okuyayım. Bakara suresinin 205. ayetinde Yüce Allah diyor ki, o iş başına geldi mi? O dediği bu kişiler zaten. Yeryüzünde kaos çıkartmaya, tohumu bozmaya ve nesli yok etmeye uğraşır. Aynen bugün olduğu gibi. Allah kargaşa ve kaos çıkaranları sevmez diye bitiyor. Yani bundan 1400 sene öncesinden bizim kutsal kitabımızda bu işlerle alakalı uyarı var. Bunu dikkate almak lazım. Bu küresel anlamda bu nüfus kontrolüyle alakalı bir başka anekdot anlatayım size. 1980'li yılları hatırlayanlar vardır aranızda. Ben o kuşaktan birisiyim. Oturduğumuz yer itibariyle bu Zeynep Kamil Hastanesi'ne giderdik, gelirdik. Diş polikliniği vardı. Dişlerim için annem götürürdü beni. Girerken dikkatimi sürekli şey çekerdi. Yani doğum kontrolü, doğum hapları falan böyle slogan halinde oraya buraya asılmış şekilde görürdüm. Çok tuhafıma giderdi. Yani çocuğum da tam algılamıyorum da doğum kontrolü nedir falan filan, her yerde böyle yazılar var. Ya adamlar, bu Kenan Evren, Darbeci Paşa bunların elemanlarından birisiydi. Ve adam gelir gelmez ülkede bu şekilde bir doğum politikası, doğum kontrolü falan, bu adamların politikalarına bodoslama daldı yani. Hatta bizim okula geldiler. Çok o gün itibariyle çok modern bir makine kuruldu ve bizi aşıladılar. Ne aşısı olduğunu da bilmiyoruz. Fakat akabinde Rockefeller bizzat Türkiye'ye gelerek Kenan Evren'e ödül verdi adam. Yani bu küresel bir efendi bu Rockefeller. Babamız değil, anamız değil. Ne diye aşılandı diye ödül veriyor ki?
İnsanlar aşılandı, çocuklar aşılandı diye bu adamı ödül veriyor. Yani kendi işbirlikçileri. Yani belki de bize kanseri kolaylaştırmak için bir şey zerk ettiler ki bugünkü aşı olan pandemiyle beraber gelen, koronayla beraber gelen aşı dayatmaların arkasında da var. Mesela bu mRNA aşıları asla hayvan deneylerini geçmiş değil. Hayvanlarda korkunç sonuçlar ortaya çıkarmış. Otoimmün hastalıklar, kanser. Bu hayvan deneylerini geçmediği halde acil kullanım diye şimdi insanlara habire zerk ediyorlar. Kaldı ki klasik aşıların da üretim proseslerinin sakatlığı yönüyle çok büyük tehlikeler var. Yani bu üretim tekniklerinden dolayı aşıların içerisindeki birçok hayvan virüsleri falan elimine edilmeden size zerk ediliyor. Bunu geçtim. Onlar otoimmün hastalıklara neden oluyor. Klasik aşıda adjuvanlar var. Ne bunlar? Cıva, alüminyum falan filan gibi. Bunlar sizin beyin bariyerinizi açtıktan sonra beyninizde biriktiği zaman, ki çocuklarda otizmin nedeni budur. Beyin kan bariyeri tam oluşmadan zerk ederler ve bu beyinde birikim yaptığı zaman çocukta otizm, MS'ler, ondan sonra siz söyleyin adını, epilepsiler kaçınılmaz hale geliyor. Yani klasik aşıda da böyle bir risk var. Bunu bilin. Bunu sırf o yöntemle değil, atmosferinizi de chemtrailer'ları duymuşsunuzdur. Ağır metaller atılıyor ve bu ağır metaller toprağa siniyor. Oradan bitkiler yoluyla sizlere geliyor. Soluyorsunuz falan. Bunun amacı kitlesel katliamdır. Yani bunlar birbiriyle bağıntılı. Bilin bunu. Ve dokuzuncu olarak Doktor Day değişimden bahsediyor. Bu değişim şöyle diyor. Sürekli bir değişim öngöreceğiz diyor. Değişim, değişim, değişim. Buradaki amaç ne? Değişim o kadar çok hızlı ve çabuk olacak ki bir süre sonra siz buna yetişemeyeceksiniz. Yetişemeyeceğiniz zaman toplumda atıl hale geleceksiniz ki toplumda insanları atıl hale getirmeye başladılar. Ne diyorlar şimdi? Meslekler yok olacak. Siz yapay zekaya yetişebilmek için işte beyninize çipler falan tasarlanıyor. Düşünebilen, kendi kendine düşünebilen son insan nesli olacağınız transhümanizmler falan gündeme getiriliyor. Yani bu Hararilerin Davos'ta konuşmaları, daha önceden size bunları söylemeleri falan boşuna değil. Şöyle bir anekdot anlatayım yine. 1980'lerde Pardon, ondan önce şunu söyleyeyim. Doktor Dunegan bütün bu olayların neticesinde şunu söylüyor. Diyor ki ya tüm bu olayları bu adam bize niye anlattı? Yani bu ifşa ediyor bunu. Bizim bilmemizden endişe etmiyor mu falan gibi düşünüyor ve kendi çıkarımı şu ki insan beyni bazı şeyleri önceden duyduğu zaman bu değişime daha çabuk adapte oluyor. Bunun tipik bir örneğini vereyim ben size. 1980'lerde o dönemin başbakanlarından Özal kalktı, adam dedi ki ya dedi şey dedi küçük esnaf gidecek, büyük şirketler gelecek yerine. Ben tabii o dönemlerde biz buna enteresan gelmişti ama adım adım bu gerçekleşti. Gerçekleşince ben etraftaki insanlara söylüyorum. Adam diyor ki Özal ne ön yargılı adam ya falan. Pardon, öngörülü adam. Ya Özal öngörülü bir adam değil. Yani o da küresel efendilerin bir adamıydı. Ve ona dayatılan politikaları söyledi ve siz önceden duyduğunuz için aslında sizi yok etmek üzere planlanmış bir şeye bilinçaltından evet dediniz. Ve bu gerçekleşti. Ve emin olun bu neoliberalizm öyle bir şey ki bunun geldiği yerde siz rahat ve huzur, işte ekonomik bir refah, toplumun geneline yayılmış bir refah beklemeyin. İmkansız bu. Ha, benim burada söyleyeceklerim bu kadar. Bunun gibi bazı videolar yapacağım. Ama bu Doktor Day'i unutmayın. Bu adam bu küresel efendilerin ajandalarını 1969 yılında açıklıyor ve bu karşınıza gelen olaylar tesadüf olaylar değil. Hepsi bir ajandanın bir parçası. Bugünlük bu kadar. Burada kesiyorum. Devamını çekeceğiz.